Facebook üzerinden reklam hesabı oluşturma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle facebook.com adresi üzerinden Facebook Business Manager hesabınıza giriş yapın. Daha sonra sağ üst kısımdan işletme ayarları kısmına tıklayın. Sol menüden ise hesaplar ve reklam hesapları adımlarını takip edin. Reklam hesapları kısmında ekle butonuna tıkladıktan sonra yeni bir reklam hesabı oluşturun sekmesine tıklayın. Daha sonra karşınıza çıkan reklam hesabı adı, saat dilimi, para birimi ve ödeme yöntemi ekle kısımlarını doldurun. Bu hesap kimin için kullanılacak ekranı açılacaktır. Bu kısımda eğer ki kendi işletmenizin reklamlarını yayınlayacaksanız kendi işletmem tuşunu, eğer ki başka bir işletmeye hizmet verecekseniz başka işletme ya da müşteri kısmını seçin ve oluştur butonuna tıklayın. Artık yeni bir reklam hesabına sahipsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.